Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Ben Tarık Muslu. Bu seride kelimelerin altındaki manalar hakkında konuşacağız. Yani İslam literatüründeki e, kelimeler nelerdir? Ya da onların yerine geçmiş, e, Batı literatüründen onların yerine geçirilmiş kelimeler nelerdir? Bizim hangisini kullanmamız daha isabetli olur? Bundan bahsedeceğiz. Çünkü kelimeleri manalarını veren, yani aynı bir yazılımcının yazılım atması gibi bir cihaza insanlar kelime, kelimelere manalar atıyorlar, altlarını dolduruyorlar. Sonra o kelimeleri konuştuklarında o şekilde anlıyorlar. Yani dilleri insanlar üretiyor aslında. Kelimelerin altını da insanlar dolduruyor. Bu yüzden İslam kelimelerin altını nasıl doldurmuş? Allah ve Resulü kelimelerin altını nasıl doldurmuş bizim literatürümüzde? Biz onları bilelim ki Müslümanlar olarak kendi aramızda bu şekilde konuşalım, bu şekilde anlaşabilelim. Aksi takdirde bizim bir birlik oluşturmamız mümkün olmaz. Çünkü konuştuğumuz şeyi, yani birimizin konuştuğu şeyi diğerimiz anlamamış oluyor ya da yanlış anlamış oluyor. Bugün de baktığınız zaman insanların veya daha özelde Müslümanların birbiriyle anlaşamaması, birbirini anlayamama, anlayamamasının sebepleri arasında hatta en önemli sebeplerinden biri bu diyebiliriz. Öncelikle tasavvuf kelimesinden ve zühd ve takva kelimelerinden bahsetmek istiyorum. Çünkü bunlar birbirleri yerine kullanılan ya da birbirleriyle benzer manalara gelen e, kelimeler olarak kabul ediliyorlar. Tasavvuf kelimesinin kökünü incelediğimiz zaman Sofya kelimesinden geldiğini görürüz. Yani antik Yunan'dan geliyor aslında. Sofya antik Yunan'da bilgelik demek. Bu yüzden e, Sofi, yani bizim şu anda kullandığımız tarzda Sofi veya Sufi, Sufilik, Sufizm, bunların hepsi Sofya'dan geliyor. Yani yabancı bir literatürden geliyor aslında bize. Tabi sonradan İslam medeniyetine bu kelime girdiğinde buna yeni bir mana veriyor insanlar. Bu yeni anlama göre suf, yün demek, sufilik de yünü işleyen kişi anlamına geliyor. Yani bu yüzden bu tasavvuf ehli insanlar hani yünün işlenmesi gibi ilmi kendilerine işleyenler ve Rablerine yaklaşanlar manası kazan, kazanıyorlar. Böyle bir manada kullanıldığı zaman yalın şekilde tabii ki de sıkıntı yok. Yani bu kelimeleri kullanmak haram değil. Fakat sadece bizim literatürümüzden gelmediğini bilmemiz lazım. Yani bizim literatürümüzde olan şeyleri kullanmamız daha yerinde olur. Çünkü onların manaları bizzat Kur'an ve sünnette bellidir. Ee, insanlar onların manalarıyla oynamamışlardır.
Ama bunların manaları birçok kez değişmiştir. Ee, mesela bizde normalde İslam medeniyetinde zühd ve takva vardır. Zühd kelime manası olarak bir şeyden yüz çevirmek, bir şeyi terk etmek manasına gelir. Yani bu Allah'ın yasakladığı şeyleri, e, nefsin şiddetle arzuladığı haram olan şeyleri terk etmek manasındadır. E, bunun dışında takva ise mana olarak yine e, zühddeki gibi korunma, sakınma manalarına geliyor. Yani haramdan, günahtan korunma manalarına geliyor. Arapça vikaye kökünden türemiştir. Dediğimiz gibi İslam literatüründe geçen bunlardır. Zühd ve takvadır. Resulullah'ın ve sahabelerinin konuştukları şey e, bunlardır. Birbirlerine anlattıkları şey bunlardır. Yani zühd ve takvadan bahsedilir. Hadislerde de böyle geçer. Tasavvufta sonradan e, literatüre girmiş bir şeydir. Yani İslam literatürüne sonradan sokulmuş bir kelimedir. Buna dikkat etmek lazım. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.